Sunuculuğunu Acun Ilıcalı'nın yaptığı Survivor'ın 2020 finali ile ilgili tartışmalar sürüyor. İstanbul Galataport'ta düzenlenen Survivor 2020 finalinde, yarışmacılar ve seyirciler, maskesiz bir halde sosyal mesafe kuralına uymamıştı. Söz konusu görüntülerle ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bir açıklama yaptı. Bakan Koca,
Survivor 2020 final programında, koronavirüs tedbirlerine uyulmaması tepkilere yol açtı. Tepkiler haklı. Düğün yeri, pazar yeri, dolmuş yeri uyarılarına şov amaçlı ortamlar, çok daha fazla dahil. Tedbirlere uymayan hayranlarla ünlüler, gözden biraz izole olmalı.
dedi. Bakan Koca'nın çıkışı sonrası Acun Ilıcalı'dan bir açıklama geldi. Canlı yayında, istenmeden oluşan bir durum olduğunu belirten Acun Ilıcalı, bundan sonra dikkat edeceğimizden şüpheniz olmasın, ifadelerini kullandı.